Şimdi sizlerle çok cıvıl cıvıl masmavi renklerin tonlarında yazlık kıyafetlerinizde ve beyazlarınızda kullanabileceğiniz çok değişik bir takı yapacağız. Bu takının boncuklarının her birinin içinde değişik renkler var. Bu renkleri elimizde kalan kullanmadığımız e, fimoları karıştırarak da yapabiliriz ya da tesadüfen de buluyor olabiliriz. Mesela yapmış olduğunuz herhangi bir şeyin kenarlarından artan hamurları bir kenarda toplayıp sonra bunların renk tonlarına göre birbirleri karıştırarak çok değişik renkler çıkabiliyor. Bunları da ben bu şekilde buldum. Özel olarak bu renkleri karıştırıp da bu boncuğu yapmadım. Ee, bu boncuğun içinde krem rengi, yeşil, simli mavi, kahverengi ve turkuaz var. Şimdi boncuğumuzu nasıl yaptığımızı hep birlikte görmeden önce gerekli olan malzemelerimizi tekrarlayalım. Penselerimiz var. Ee, boncukları delebilmek için küçük metal tellerimiz var. İğne de kullanabiliyoruz. Bunları dizmek için misina ve tellerimiz var. Klipslerimiz ve buradaki tasarımı birazcık daha geliştirebilmek için metal aralarımız var. Metal araları ve klipsleri bujiterilerden bulabilirsiniz. Artık takı yapımı oldukça zevk alarak yapılan bir hobi haline geldi çünkü. Şimdi burada boncuklarımızı yapmaya başlayalım. Gerekli olan hamurlarımızı tekrar sayalım. Turkuaz, yeşil, simli mavi, ten rengi ve kahverengi. Birer parça her birinden kestim ve gelişigüzel karıştırıyorum. Çok doğal şekiller çıkabilsin diye. Çünkü hepsi birbirinin aynı değil. Form farkı var. Bazılarının çizgileri aşağı doğru, bazılarınınki yukarı doğru. Her yerde aynı renkler yan yana gelmemiş zaten. Boncuğun ön kısmına siz karar veriyorsunuz dizerken. Bu şekilde hamurumuzu karıştırıyoruz. Renkler iyice birbirine girsin diye büküyorum. Çok fazla yoğurmamamız gerekiyor. Çünkü çok fazla yoğurduğumuz zaman tek renk elde ederiz. Çünkü fimonun renkleri birbirine karışabiliyor. Burada baskın olan renk neyse çok fazla karıştırıldığında hamur o renk olacaktır. O yüzden sürekli görmemiz gerekiyor hamuru. Az gelen bir hamur olduğunda ilave edebiliriz. Şu anda iyi görünüyor. Bir kısmını keselim. Evet, içinde bakıyorum bütün renkler hemen hemen birbirine girmiş durumda. Hamurumu inceltiyorum. İncelttiğim hamuru merdane ile dört tarafından geçerek kare haline getireceğim ve kare olan boncuklarımı kestikten sonra yuvarlak boncuklarımı yapmaya geçeceğim. Burada e, istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Mesela buradaki renk tonları hoşunuza gittiyse bu bölümü alabilirsiniz. Ya da bu renk geçişlerini beğenmediyseniz birkaç kere kıvırıp tekrar yoğurup aynı şekilde uzatabilirsiniz. Bu şekilde dört bir yanından geçerek bu uzun şeridi kare haline getiriyoruz.
Hamurumuzu bu şekilde dört tarafından merdane ile geçerek kare formunu verdik. Şimdi dediğim gibi dilediğiniz yerlerden bu şekilde kare küçük parçalar keseceğiz ve pişirdiğimizde bunlar boncuklarımızı oluşturacak. Mesela biraz daha açık renk istediğim için bu tarafa geçeceğim. Takı yapımında Fimo'da kullanılan miyoflori tekniği de kullanılabiliyor. Bir çiçeği motif haline getirip ondan dilimler keserek bundan da takı için boncuklar yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz şekli ve deseni bu hamurun içine hapsedebiliyorsunuz. Burada tamamen daha soyut ve tasarıma yönelik şeyler yapıyorum ben. Evet, şimdi kalan hamurumu şu şekilde tekrardan yuvarlıyorum. Minik minik parçalara böleceğim. Bunlardan da yuvarlak hamurlar yapacağım. Bu e, küçük yuvarlakları takıyı zenginleştirmek için yapıyoruz. Gözü yormaması için tek renkten de yapabiliriz. Çünkü birazdan da simli maviden küçük küçük yuvarlak boncuklar yapacağız. Evet, boncukları kestim. Bu şekilde yuvarlayarak tel veya iğnelere saplıyoruz. Çünkü pişmeden önce deliklerin açılması gerekiyor. Piştikten sonra sertleştiği için bu delikleri açamıyoruz. Evet, toplarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Yine daha önceden kullanmamış olduğumuz, kenarlardan kestiğimiz karışık renkli hamurları zemin olarak kullanıyoruz. Çünkü boncuklar tepsiye değdiğinde tepsiye değen tarafları hem tepsiye yapışabilir, çıkarırsınız ama zorlanırsınız. Hem de formu bozulabilir. Böyle havada kaldığı için boncuğun hiçbir yerine herhangi bir şey temas etmiyor. Şimdi mavi boncuklarımızı yapalım. Minik mavi, mavi boncuklar olacak aralarda. Mavinin içinde sim var. Efektli bir hamur. Yine hamurumuzu uzatıyoruz. Ve minik minik kesip yine toplar halinde iğnelere dizeceğiz. Burada metale geçirdiğimiz boncuklar piştikten sonra çıkar mı diye bir düşünce olabilir. E, metallerden boncukları çıkarırken biraz zorlayarak çıkarıyoruz. Boncuklar kalın olduğu için ve elle kavranabildiği için çok fazla zorluk çıkartmadan çıkıyor. Şimdi mavi boncuklarımızı da hazırlıyoruz. Bunları da metallerimize takacağız. Sonra fırınlama işlemine geçeceğiz. Çünkü boncuklarımız tamamlanmış olacak.
Bu şekilde yuvarlak boncuklarımız ve kare boncuklarımız hazır. Boncuklarımızı tamamladık. Şimdi yüz otuz derecede yarım saat boncuklarımızı fırınladıktan sonra takımıza yapımına geçebileceğiz. Ben daha önceden fırınlamış olduğum aynı renk boncukları kullanacağım ve burada dizaynı hakkında, e, bilgi vermeye çalışacağım. Siz istediğiniz gibi bunun tarzını değiştirebilirsiniz ve farklı şekillerde boncuklar da yapabilirsiniz. E, boncuklarımızı dizeceğimiz bir tel olabilir. Benim kullanmış olduğum gibi bir misina olabilir. Bu mavi bir misina. Telin üzeri plastik ince bir, e, materyalle kaplanmış. Kesinlikle kopmuyor, çok sağlam. Ben bir ucuna klipsini taktım. Metal bir klips. Sadece bu kabloyu araya koyup penseyle sıkıştırmanız yeterli. Ucunda açılıp kapanan kısmı var. Şimdi boncuklarımızı dizmeye başlıyorum. Öncelikle mavi boncuklarımızdan başlıyoruz. Burada, e, mantık olarak söylemek istediğim bir şey var. Büyük boncukları daha aralarda, minik boncukları da bu boncukların arasındaki düz mesafelerde kullanırsak daha hoş bir takı elde edebiliriz. Şimdi minik mavi bir boncuk takıyorum. Arkasından küçük yuvarlak metal bir halkamız var. Tekrar mavi boncuk. Ve burada uzun bir aramız var. Metal ara. Bunu taktıktan sonra büyük kare boncuklarımdan bir tane alıyorum. Ve bundan sonrasını buradaki simetriyi bozmadan devam ediyorum. Tekrar büyük metal ara, mavi boncuk ve bir halka. Burada ölçümüz tamamen sizin isteğinize kalmış. Daha uzun, geniş bir kolye isteyebilirsiniz ya da boynunuza oturan daha minik bir kolye olabilir. Telimiz zaten istediğimiz yerden kesip bu şekilde klipsini takıp rahatlıkla uzatıp kısaltabiliriz. Mavi boncuk. Şimdi metal ara. Son iki mavi boncuğumuzu da takıyoruz ve kolyemiz bitmek üzere. Klipsimizi takacağız. Evet, kolyemiz bitti. Ölçüyü kendime göre alıyorum. Çünkü bu renklere uygun çok şık bir elbisem var. Çok kısa bir parça keseceğim. Şimdi klipsimi buraya takıyorum. Klips biraz ince bir iş. Bu kısımlardan biraz sıkılabilirsiniz. Ama birkaç tane yaptıktan sonra çok kolay gelecek. Bu şekilde ezerek buraya hapsediyoruz ucunu. Ve daha sonra küçük bir halka takacağız buraya. Çünkü klipsin ucunda çok minik bir yer var. Oraya takıp çıkartmak çok kolay olmaz mekanizmayı. Halkayla bunu genişletebiliyoruz.
Halkamızı da taktık ve kolyemiz hazır. Evet, çalışmamız bitti. Şimdi kolyemizi kullanmadan önce fimo verniği ile bir ucundan tutarak her yerine şu şekilde her yerine fırçayla verniğin değmesini sağlayarak vernikliyoruz. üç dakika sonra kolyeniz kullanmaya hazır oluyor. Şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.